Nuri Sevgen bizi bekliyor. Nuri Sevgen günaydın, hoş geldin.
Günaydın, hoş bulduk.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi dün hakikaten böyle manşetlerde olan bir Amerikan enflasyon verisi iyi geldi ama o iyi bize şimdi bakıyorum yine pek iyi <laughs> yansımamış gibi görünüyor. %0.9 aşağıdayız. Dün grafik üzerinden çok kritik yerlerde olduğumuzu anlatmıştın. Yine o kritik yerlere yakınız galiba, 9800'ler. Yine grafik göstermek istersen görürüz, seviniriz.
Olur, olur.
Bugünün gündeminde neler var? Nasıl bir piyasa? Dinleyelim seni.
Önce gündemle başlayayım. Şu anda gördüğüm kadarıyla Amerikan future'ları ve Asya tarafı, hatta Avrupa future'ları, DAX future'ları da yukarıdalar. Oradaki hava olumlu ama biz tabii oradan bağımsızdık. Çarşamba etkisini gözlemledik. Net bir şekilde bunu söyleyebilirim. İşte hep söylediğimiz bir şey var. İnsanlar ya da yatırımcılar işin temeline çok hakim değil. Açığa satmak deyince bir panikliyorlar. Ama açığa satışın kapalı olması, hala yasak olması, ödünç piyasasının kapalı olması bu sonuçlara neden oluyor. Bir gün önce alan kurumun ertesi gün satması piyasayı bozuyor. Durum bu. Long only dediğimiz durumlar söz konusu. Ama öbür türlü piyasada açık ödünç piyasası açık olsa ve açığa satışa izin verilse yukarıdan aşağıdan kotasyonlar girilerek böyle tek bir kurumun piyasayı force ettiği durumlar ortaya çıkmaz. Kurumun özelinde konuşmuyorum bunu. Yani yabancı yatırımcıların işlem yapmasından bahsediyorum. Yoğun büyük para orada olduğu için ve girişlerinde yabancı olduğunu tahmin ettiğimiz için diye söylüyorum. Tabii bilmiyoruz. Bunun nihayetinde Takasbank falan hakim bunlara. Ama temel itibariyle piyasaya bozucu etki bu oldu dün itibariyle. Grafiği göstereyim ben sana. Ekrana yansıtayım. Şu anda ekrana geldi galiba.
Evet, geldi.
Evet. Şu anda dün söylediğim şey şurasıydı. Yani dedim ki burası önemli. Buradan bir tepki aldık kritik yerden. Daha önceki gördüğü dip seviyesi 9700'lerden tepki aldık. Güne iyi başlarız ama şurası çok önemli demiştim. Burası da 10.100-10.150 arası demiştim. Özellikle yuvarlamıştım. Buranın üzerine çıkıp çıkmayacağına bakacağız. Oraya yaklaştığı yerde satış yapılır dedim. Oraya yaklaşamadı bile. Yani geldiğimiz yer şurasıydı. En yüksek gördüğümüz yer burası oldu. 10.000 seviyesini bile göremedik. 9.986 civarlarından döndük. Şimdi bu satış beni endişelendirmedi. Dün itibariyle az çok bekliyordum çarşamba günü olması etkisiyle ama bugün itibariyle bu satış devam ederse endişelenirim. Çünkü çarşamba etkisinden dolayı olabilir falan diyebilirim. Ama bugün hala burası yukarı, bugün büyük ihtimalle yukarı başlayacağız. Valör avantajdan dolayı, perşembe olduğundan dolayı ama bugün yeniden eksi kapatır aşağı doğru bir eğilim sergilerse o zaman endişelenirim. Çünkü şuradaki hareket Bu boy kadar daha da aşağıda gibi bir endişesi, yani şu 9300'lere falan gelme ihtimalini ortaya çıkarabilir. Yani şurada hep söylediğim kritik nokta var ya, 200 günlük ortalama. İşte şuradaki düşüş kadar ya da şöyle biraz daha şekli anlaşılır yapmaya çalışayım kendi becerebildiğim kadarıyla. Şuradaki şu hareket şöyle geldi, çizebildiğim kadarıyla şöyle bir hareket yaptı. Eğer burada tutunamazsa şöyle bir hareket devamlı gelebilir. O da işte endeksi şuraya kadar, yani 9300'ler seviyesine kadar getirebilir endişesi taşırım. O yüzden bugün çok kritik bir gün o anlamda. Eğer burası yeniden eksi kapatırsa biraz tedirgin olmak lazım. Dip daha oluşmadı. Aşağıda yeni diplere hazır olmak lazım mesajı çıkar. Ama bugün yukarı dönerse, yani artı kapatırsa burada artık taban yapıyoruz diyebileceğim bir nokta ortaya çıkar ki o bana mutluluk verir. Piyasanın en azından daha fazla düşmeyeceği, burada yavaş yavaş tabanını oluşturacağı yönde. Hala yükseliş yönünde bir emare yok, bunu da söyleyebilirim. Bu emare şuradaki seviyeye geçilmeden de gelmeyecek. Orası da işte şu turkuaz olarak gördüğünüz 100 günlük ortalama ile move indikatörünün çakıştığı yer ki aynı zamanda 5 günlük ortalama da orada. Yani 10.100, 10.150, hatta 10.100, 125 diyeyim artık, iyice yaklaştı bunlar çünkü. Bu bandın, bu bölgenin geçilmesiyle ancak yukarı doğru bir hamle olasılığı var. Özetle yine net de söyleyeyim, bugün yukarı başlarız. Yukarı başlarız, 10.100 civarlarına bakacağız. Oralara geldi, test etti, baktık zorlanıyor. Oralardan tekrar satış yapmak, aşağı gelip gelmeyeceğini test etmek lazım. Baktık üzerine oturup tekrar yukarı gidiyor. Dönüp 10.200'den yeniden yerine konulabilir pozisyonlar. Bir miktar orada risk alınabilir. Ama 10.100 geçilmeden buradaki hareket yukarı doğru gitmez. Ha bugün eğer kalkar yeniden eksi kapatırsa dediğim gibi grafik maalesef bozar. Benim gördüğüm kadar o zaman 9300 seviyesini yani beklemeye başlarız ki bu beni grafik anlamda biraz daha yeni diplere doğru yönlendirir diye düşünüyorum. Genel görüntü bu. Ben ekranı kapatayım, sorularınızı cevaplamaya çalışayım.
Evet, şimdi tabii jeopolitik gelişmeler de endeks üzerinde etkili, onu görüyoruz. Bugün bir ateşkes görüşmesini bekliyoruz Orta Doğu'da. Hamas-İsrail arasında doğrudan olmasa da işte batılı ülkelerin ve Arap ülkelerinin arabuluculuğuyla oradan gelecek bir haber nasıl etkiler? Bugün işte Sayın Abbas, Filistin Devlet Başkanı mecliste konuşacak. Oradan mesajları da izleyeceğiz. Cumhurbaşkanı Erdoğan bilmiyorum yani ekstra bir mesajı olur mu? Sanmıyorum. Ama bu ateşkes eğer olursa bunu biraz da şeyle bağlantılıyor Hakan abi. İşte İran'da ateşkes olacağı için ya da olacaksa İsrail'e saldırmayacak gibi böyle bir denklem var.
Ha evet var.
Yani, bu konuda böyle bir katalizör olabilir mi acaba abi? Oradan gelecek haberleri ne kadar takip edelim?
Şimdi konunun uzmanı olmamakla birlikte gördüğüm şey yok. Finansçı olarak bakıyorum ben bu olaya. Herkes Hamas, İsrail ve İran gerginliği üçgenine bakıyor. Ben farklı bir yere bakıyorum. Kimsenin bakmadığı yere bakıyorum. Çünkü gözler oraya odaklandığı için, yani Hamas, İsrail ve İran bölgesine odaklandığı için oradan gelecek hareketleri biraz daha şerbetliyiz. Az çok fiyatlara girdi. Yani siyah kuğu beklemiyoruz. Benim korkum daha yukarıda, kuzeyde. Ukrayna, Rusya. Kursk bölgesine girildi. O bölge biraz sıkıntılı. Burada yaşananlar oraya unutturuyor. Unutulan şey büyük siyah kuğu yapabilir. Ben bundan endişeleniyorum. Yatırımcılar biraz orada uyanık olsunlar. Oralara baksınlar derim ben. İçeride tabii ki böyle bir anlaşmanın olması bizim en azından cuma günleri hafta sonu riskini almak konusundaki o tedirginliğimizi alır. Ama kuzeydeki durum unutulmasın. Rusya toprakları Ukrayna tarafından işgal edilmeye başladı. Rusya buna ne kadar tahammül eder? Bu biraz daha soru işareti. Ani bir baskın, ani bir hareket, ani bir problem NATO'nun ve Batı'nın daha yoğun oraya girmesine neden olur. Şimdi Hamas dediğiniz şey yani bir taraf değil. Yani insanlar orada karşısında 3 tane savaş gemisi filosunun olduğu, Amerikan donanmasının olduğu, büyük bir İsrail askeri gücünün olduğu bir katliam bana sorarsınız, ondan bahsediyoruz. Şimdi buradaki uzlaşmamız tabii ki insani anlamda iyi ama finansal piyasalar anlamında sadece İran-İsrail gerginliği benim için sıkıntı. Zaten bir uzlaşma olsa İran-İsrail gerginliği rafa kalkar ki bana sorarsanız İran-İsrail gerginliği falan da yok. İran'la İsrail tarih boyunca birbirlerine böyle, yani İsrail kurulundan beri didişerek ikisi de hayatlarını sürdürüyor. <laughs> Siyasi anlamda bu bir denge politikası sürdürülüyor. Benim gördüğüm bu. Tabii uzman ama burada asıl sorun kimsenin bakmadığı taraf Rusya, Ukrayna tarafı.
Evet.
Buraya dikkat edin derim ben. Asıl gerginlik olacaksa o taraftan, hiç beklenmedik taraftan gelebilir endişesi taşıyorum. Çünkü orada iki güç var. Bir tarafta Batı İttifakı, bir tarafta Rusya, hatta belki arkasında Çin. O yüzden o bölge asıl sıkıntı bence.
Var mı ekstra soru?
Ya şöyle Sayın Sevgen, bu enflasyon muhasebesi çok konuşuluyor, çok tartışılıyor şimdi. Yani herkesi etkileyecek. Borsadaki şirketlerin bu enflasyon muhasebesi nedeniyle yeni vergiler ödeyeceği anlaşılıyor. Herkesin de öyle. Yani durduk yere bir satış olmadan da sadece bu işlemler nedeniyle vergilerin ortaya çıkacağı anlaşılıyor. Bu fiyatlara yansıdı mı sizce? Bir şekilde hesaba katılıyor mu borsada? Ya da bilançoları kötü etkileme ihtimali üzerinden bir endişe yaratmalı mı, yaratır mı?
Valla yani hesaba katılmaya başlandı diyebilirim. Zaten sıkıntının da sebebi bu. Geçen gün bir dostum da bir mali müşavirle bu konudan anlayan biriyle sohbet ettim. Ben de ilk defa duydum, bilmiyordum. Doğru mu onu da bilmiyorum. Sadece o uzman olduğu için onun görüşlerini şu an dile getiriyorum. Belki de yanlıştır, alta yazarlar ya da birileri açıklar. Ama mesela tır firması olan firmayı bir şekilde müşavirlik yaparken tır firmasının atıyorum tırın değeri 50 milyon liraysa bu değerleme anlamında 70 milyon <laughs> çıkarmışlar. 70 milyon üzerine 20 milyon üzerinden de devlet vergi istemiş. Yani böyle bir durum oluyormuş.
Öyle, öyle.
Yani bu ciddi bir sıkıntı çünkü ben 50 milyon o zaman tırları alacaklarsa hemen satayım çünkü 50 milyon da etmiyor bu tırlar diyor.
Durum bu.
Yani normal sıfırı bu fiyat diye söylemiş. Yani böyle bir durum doğal olarak şirketlerin bilançolarında vergiyle ilgili çünkü inanılmaz vergi borçları çıkacak ve bunlar mahkemelik olacaklar. Bu sırada devlet alması gereken vergiyi de alamayacak durum olacak. Bu da bütçe dengesizliğinden tutun da şirketlerin kendi içindeki sorunlara kadar bir sürü sorun çıkaracak. İşte bu bir karmaşaya neden oluyor. Bu konuda haklısınız. O yüzden özellikle holding firmalarında gene aynı şey söz konusu. Mesela Yapı Kredi Bankası Koç Holding bünyesinde olan bir şirket olduğu için enflasyon muhasebesi tabi tutuluyor aslında baktığınız zaman. Yani böyle durumlar da var. O yüzden orası biraz karışık ve bundan kaynaklı bir sorun zaten şu anda hisse seçimlerinde çok kendini göstermeye başladı. Buna mukabil bazı hisseler bundan avantaj sağlayacakları için bunlar da fiyatlamaya yansımıyor. O yüzden bu iş biraz uzmanlık işi olmaya başladı. Yani ben tabii işin ekonomist, özür dilerim, iktisatçı tarafıyla veya finans tarafıyla bakıyorum ama işin bir de muhasebe ve bilanço okuma tarafıyla ilgili arkadaşlara çok büyük önem düşüyor burada. Onların fikirleri çok daha önemli. İşte bir Tuncay olsun, bizim Serhat Kaya olsun, bu tür arkadaşların yorumları belki de yayına çıkararak daha doğru bilgiler alabilirsiniz ama bunun etkilerini ben finans piyasalarında gözlemliyorum.
Eyvallah. Tavsiye de güzel bence.
Evet.
Hakikaten konuşmak lazım bunu.
Borsada enflasyon muhasebesi etkisini de Hakan abiyle birlikte Nuri Sevgen'le değerlendirdik. Bu başlık nedeniyle bilançolar bile hani doğru düzgün analistler tarafından analiz edilemiyor, zorlanıyor. Yani onlar bile yani araştırmak bu işi gerçekten hisseleri bulmak, bilançoları değerlendirmek olan işte Nuri Sevgen'in söylediği araştırma birimdeki arkadaşlarımız bile zorlanıyorlar. Hakikaten böyle bir oturması lazım. Hala tam oturmadığı rakamlar. Onu görüyoruz. Nuri Sevgen çok teşekkürler bir kez daha.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diyorum. Görüşmek üzere.
Kolaylıklar diliyoruz Nuri Sevgen'i.
Kolay gelsin.